Herkese merhabalar tekrardan. Giresunspor'umuz maalesef ilk yarı sonucu itibariyle iki sıfır mağlup durumda. İlk yarı maç başlayana kadar en azından bunu konuşalım. İkinci yarı başlayana kadar bunu konuşalım. Yani üzgünüz, moralimiz yok. Ee, gençlerimiz elinden gelen mücadele yapıyor ama maalesef kadro kalitesi değil. Ee, çünkü çok kötü iki gol yedik arkadaşlar. Yani hani maç başlangıcında da maç öncesi yayında da şunu söylemiştim. altmışa yetmişe kadar gol yemeden e, sürdürmemiz gerektiğini belirtmiştim ama henüz ikinci dakikada maçın başı dediğimiz ilk on dakikalık e, zaman diliminde gol yemek e, bizim gibi takımları oldukça demoralize etkiliyor. Moral motivasyon anlamında da geride etkiliyor. E, ikinci golde yine e, etkili gelen bir Menemen Futbol Kulübü vardı ve ikinci golü buldular. Ya üzgünüz. Yani futbolcu kardeşlerimiz tabii ki ellerinden gelenleri yapıyorlar ama maalesef kadro değil, fizik de, özellikle çok fizikli Menemen Futbol Kulübü. Allah Şeref Hocam, bunu maçtan sonraki yayında da belirteceğiz ama ilk yarı sonucunda e, ilk yarı nazarıyla konuşalım en azından maç içerisinde. Hani bazen üzüntüden dilim dön. Gerçekten moralimiz yerinde değil. Aleyküm selam Şeref Hocam. Ee, bugün Şahin biraz sönük, biraz değil bayağı bir sönük. Eski Şahin'den eser yok. Keza Erkan da öyle. Şu ana kadar sahanın en iyisi Ertuğrul. Maşallah Ertuğrul kardeşimize. Elinden gelen her şeyi yapmaya çalıştı, koştu. Pozisyona girdi, mücadele etti. Ertuğrul bu, bu, bu akşam sağ önde oynuyor. Ee, ya dediğim gibi tertemiz çocuklar arkadaşlar. on yedi, on sekiz, yirmi yaşındaki gençlerimiz e, bu ligin iddialı takımlarına karşı maalesef karşı koyamıyor. Koyamadığı zaman da sahada puan ya da puanlar alamıyoruz. Böylelikle iler, haftalar ilerliyor arkadaşlar. Yani e, yani üzülüyoruz tabii ki, kağıt üzerine favori takımlar bunlar. İnşallah kendi ayarımızda düşmeye oynayan ve ligi orta sıralarda bitiren takımlarla karşılaştığımızda inşallah daha iyi sonuçlar almamız gerekiyor. İnşallah da o sonuçları alırız. Murat Yılmaz, merhabalar Murat Bey.
Çok kötü goller yedik. Yani ilk kırk beş dakikalık periyotta evet Ali Emirhan'dı keza aynı şekilde beğendim. Efe yirmi sekiz selamun aleyküm demiş. Aleyküm selam kardeşim. İlk on birde tecrübeli beş oyuncu olsa çok farklı olur ama yok gençlerle bir yere kadar eldeki malzeme kesinlikle kardeşim. Ya Furkan, Furkan Kütük'te bir düşüş var. Ya futbolcularımız arkadaşlar bir düşüş de var. Yani bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Tabii ki bakıldığında geçtiğimiz hafta Viranşehir, yani geçtiğimiz hafta değil hafta içinde Viranşehir karşısında bir e, futbol oynadılar. Aşağı yukarı kağıt üzerinde aynı isimler, yani aynı isimler dört güne beş güne maç oynaması da futbolcularımızı da yormuştur. Yunus kardeşim teşekkürler. Ama gençlerimize inanıyoruz, güveniyoruz. Desteklemekten başka bir şey söylemek istemiyorum. Yani ee, olumsuz bir şey söylemek istemiyorum. Et, Efe kardeşim yayın maç başladığında yayın devam etmeyecek. Ama maçtan sonra <clears throat> ofiste maç sonrası yayın olacak. Çünkü e, maalesef şikayet falan ediyorlar arkadaşlar. Özellikle kimin ettiğini bilmiyorum ama şikayet falan ediyorlar. O yüzden hiç gerek yok. Ağrısız başımız zaten yeterince ağrıdı. Hani o yüzden sizlere ilk yarılarda ve maç önünde böyle anlatarak, e, gördüklerimi aktararak en azından maça bir nebze olsun sizlere bu ambiyansı yaşatmak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi yani kadroya bak, yedeklere baktığımız zaman Mehmet Doğaç Çiftçi iki bin üç doğumlu, Ahmet Tütü Kara iki bin altı doğumlu, Fatih Yılmaz iki bin ikili, Emircan Korkmaz iki bin altılı, Mustafa Efe Öztürk iki bin beşli, Berkan Özyazıcı iki bin yedili, Muhammed Turan sonradan oyuna girdi Arda Kabacan'ın yerine iki bin beşli, Eren Kaçar iki bin dörtlü ve Ermen Nizam iki bin ikili. <clears throat> Yani bunlar e, bu kardeşlerimiz birçoğunuzun evladı yaşında, birçoğunuzun kardeşi yaşında. O yüzden e, yani eleştiri yapmak, yani eleştiri yapmam gereken çok noktalar var ama e, hani ya kelimeleri şu anda bulamıyorum arkadaşlar. Yani o kadar üzüntülüyüm. Yılların birikimi var. Süper Lig'de Beşiktaş'a dört atmış takım, Galatasaray'ı, Fenerbahçe'yi yenmiş bir takım. Zaman içerisinde başarısız başkanların vermiş olduğu sebeplerden dolayı buralara gelmiş olması açıkçası üzüyor. Özellikle geç, geçen sezon Nahit Amak gibi bir enkazla devam etti bu takım. Ee, Canlı yayın için bir engel var mı? Evet, engel var Murat Bey. Tugay Demir doğru diyorsun abim. Bu yönetimi ne diyeceğim? Her gelen borcu kapat gel diyor ama hiçbir şey yapmıyor. Ben düzen bu demiş Yunus kardeşim. Vallahi kardeşim ya şu anki yönetimin yapabileceği hiçbir şey yok. <clears throat> Gerçekten bir şey yok. Sadece destekleyeceğiz. Yani şu anda yani ee, yağmurlu bir hava, yağmurlu bir havada soğuk açıkçası, yavaşla, havada yavaş yavaş soğumaya da başladı. Önümüz kış. İnşallah kışın olsun Giresunspor'umuz kendi ayarındaki takımlardan alacağı puanlarla beraber bizleri içimizi ısıtır. Ama şu anki durum ee, gerçekten hiç iç açıcı değil. Üzülüyoruz. Yani üzülüyorum. Sizler de üzülüyorsunuz biliyorum. Ee, sahanın teknik boyutunu maç sonrası yayında konuşacağız. Bugün sadece şunu söylemek istiyorum. Ee, desteklemeliyiz. Gerçekten desteklemeliyiz. Yani arabamız belki Tofaş, Kartal, belki karşımızdaki rakip Audi, Mercedes, artık adını ne koyarsanız bu tip arabalarla yarış halindeyiz. İnanıyoruz. Ligde kalacağız. Bunu söylemek istiyorum. Ligde kalmamız lazım. Çünkü ligde kalmadığımız, Allah korusun, hani o, o pozisyonda amatöre düşeriz arkadaşlar. Amatöre. Yıllarca söyledik, anlattık, inanmadılar, inanmadı, inanmadılar, inanmadılar. Tekrar söylemek istiyorum. Böyle olursa şöyle olur. Lütfen yapmayın. Bizler söyledik. <clears throat> Ve maalesef günün sonunda tribünü görüyorsunuz arkadaşlar. Bomboş. Bugün Bulancak maçında tribün fulldü. Bugün Bulancak maçında on bin, on beş bin kişi vardı. Ama bugün gel gör ki Giresunspor tribünü bomboş. Bunun sebepleri tabii ki yağmur diyelim, bilet fiyatları diyelim, adını ne diyersek diyelim, pazar akşamı soğuk bir hava diyelim. Ama ne olursa olsun e, bu gençlerimiz desteklenmeli. Gençlerimiz, bizler destekleyeceğiz. Gençlerimiz elinden gelen mücadele yapacaklar. Ali Emirhan'ın bugün ilk yarıda yapmış olduğu mücadele gibi. Ertuğrul'un ilk yarıda yapmış olduğu mücadele gibi. Ertuğrul Şenlikoğlu. <clears throat> Dediğim gibi bu mücadelelerin tüm futbolcuların da sergilemesi lazım. Mehmet Yeni maç devam etmeyecek. Statü uzağa yaptılar. Evet, bu da bir etmen. Ne güzel önceden Atatürk Stadı'na yürüyerek gidiyorduk. Şarkılar söylüyorduk. Hep beraber yolda konuşarak gidiyorduk.
O bir etmen. Beni en çok üzen şeylerden bir tanesi de o. Belki de Türkiye'nin yer olarak, coğrafi yeri olarak, denize sıfır olarak en güzel şehirlerinden bir tanesiydi Atatürk Stadyumu. Hani tadilat yapılarak yapılamaz mıydı? Bu ayrı bir konu ama ee, şu an stadın olduğu bölgede uzak noktada gerçekten. Bu da bir etken. İki lige düşmüş bir takım. Vallahi Mehmet kardeşim, ben yayın yapmayı çok istiyorum. Sizlere anlatmak istiyorum. Çok istiyorum. Sizlere maç anlatmak istiyorum, çok istiyorum ama yani şikayet falan oluyor arkadaşlar. Yani şikayet kimin ettiklerini bilmiyorum ama şikayet falan olduğu için maalesef dediğim gibi başımızda onlarca sorun, onlarca problem var. Bir problem daha eklemek istemiyoruz. <clears throat> Ben, ben sizlerle dediğim gibi maçı anlatmayı çok istiyorum. Maçı sizlere aktarmak e, çok istiyorum ama maalesef Allah TikTok'tan yayın aç diyorsunuz ama arkadaşlar dediğim gibi Allah Hüsnü, Hüsnü Bey e, haklısınız. Bizlerin üzülmesi bir şey ifade etmiyor ama en azından dile getiriyoruz. Sessiz kalmayalım. Sessiz kalmamak da hani ufak da olsa içimizi su serpiyor, öyle diyelim. Evet, futbolcularımız sahaya çıkıyorlar. İnşallah ee, en azından ilerisi, ilerleyen haftalar için iyi bir futbol sergilerler. Şu an oyuncu değişikliği yok. Sahada bir oyuncu değişikliği yok. Menemenli futbolcular da sahaya çıkıyor arkadaşlar. Maçtan sonraki programda görüşmek üzere. Sizlerden ricam katıla üye olabilirseniz bizlere destek olmak anlamında. A, e, kanalımıza abone olursanız bizleri memnun edersiniz. Maçın üçlüsü de geliyor şu anda. Alemir Yolcu, Feyzullah Çimen ve Muhammed Mahmut Delimaz'ı hakemler de sahaya geliyor ve ikinci yarı çok kısa süre sonra başlayacak. Arkadaşlar maç sonrası yayında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Kendime geliyorum.